Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toybox açılımı yapacağız. Bu. Şimdi açalım baba, olur mu?
Önce kim açacak?
İkimiz sen aç.
Tamam, önce ben açıyorum. Kırmızı olanı seçtim arkadaşlar.
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir adet sakız çıkıyor zaten, biliyorsunuzdur. Yine içinden kırmızı bir kutu çıktı. Mesela bura böyle oluyor mu? İkisi de aynı renk çıkıyor muydu?
Yok.
Babacığım ne çıkıyor ne çıkıyor sen daha iyi bilirsin.
Köpek balığı çıktı.
Köpek balığı mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, kızgın bir köpek balığı çıktı gördüğünüz gibi.
Bunları video bittikten sonra yaparız.
Evet, ben bunları yapacağım. Birinci kutudan bu çıktı.
Şimdi
Sakızı ben açıp çiğniyorum. Şimdi Eser'de sıra. Bu ne? Cheddar peyniri gibi sapsarı. <laughs> Mavi mi açıyorsun?
evet. Pembe çıktı. Şimdi açıyorum.
Yine bir adet sakız. Eser'e çıkan pembeyi açıyor Eser. Açıyor muyuz Eser Bey?
Açıyorum.
Evet.
Vay.
Ne çıktı babacığım?
Değişik bir şey çıktı.
Gerçekten.
Allah. Bunları yaparız.
Ne çıktı? Söyleyelim. Gitar çıkmış arkadaşlar.
Gel hadi gel uyuyalım, hadi gel.
Gitar çıkmış.
Evet. Şimdi aç baba.
Ben yeşili açıyorum. Bana denk gelen yeşili. Yine bana kırmızı kutu çıktı ve bir adet sakız. Yine kırmızı kutumu açıyorum.
Öyle üşümeyeceksin çocuğum.
Kopardım buradan.
Gel.
Bu sefer de uzay aracı çıktı arkadaşlar.
Değişik bir şey çıktı.
Babayla şuraya bakayım.
Evet, bunu da birazdan yapacağız biz.
Aa.
O da bunun babacım.
Bunu mu giyecek altına?
Şimdi ben de açıyorum.
Şunlara silkeleyeyim ben.
Yeşil.
Temiz çorap getireyim bari, onlar pislenmiş.
Yeşil çıktı. Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil.
Geldim geldim.
Yeşil çıktı, yeşil. Sakız da burada ama yapıştı. Burada.
Harika. Bunları alalım kenarıya.
Hadi bakalım. Şöyle.
Koparacak yeşil kutuya.
Hoppa. Arkadaşlar acayip değişik bir şey çıktı. Aa! Arkadaşlar.
Bize daha önce çıkmıştı.
Evet.
Parmak lambası.
Bakın. Bakın.
Bazen takılıyor, değişik bir lamba.
He he oğlum, he oğlum, he oğlum.
Sıkı basman gerekiyor babacığım.
Oy ne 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 ne, şu memeni de yıkayalım.
Bakın. Bravo.
Memen nerede? Memen memen ne?
Ve arkadaşlar bitti.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Oy ne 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 ne.
Görüşürüz.
Takip etmeyi unutmayın.
Bay bay. Yorum atmayı da.